Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Kurayş suresi. Önce tilavet edelim. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Suredeki tecvidleri yine üç aşamada tespit edeceğiz. Önce medde bağlı tecvidler, sonra sakin nun ve tenvine bağlı tecvidler ve diğer tecvidler şeklinde. Medde bağlı tecvidlerin ilki meddi tabii. Meddi tabii önce tanımlayalım. Kelimede harfi med olur da sebebi med bulunmazsa meddi tabii olur. Kurayş suresindeki meddi tabileri aradığımızda kesra hemzeden sonra ya harfi gelmiş, meddi tabii. Hemen devamında fetha lam harfinden sonra elif harfi gelmiş, yine meddi tabii. Li'ila. İkinci ayetin başında kesra hemzeden sonra yine ya harfi gelmiş, devamında hakeza. İla. Üçüncü ayet-i kerimede ötre dal harfinden sonra vav harfi meddi gelmiş. Du. Dördüncü ayet-i kerimede ötre cim harfinden sonra vav gelmiş. Du. Devamında fetha hemzeden sonra elif harfi gelmiş, yazımda yok. A. Meddi tabileri birer elif miktarı uzattık. Şimdi harfi metten sonra sebebi metten hemzenin bulunduğu metlere bakalım. İlki meddi muttasıl. Meddi muttasıl harfi metten sonra sebebi metten hemzenin geldiği ve ikisinin bir kelimede bulunduğu mettir. Sureye baktığımızda ikinci ayet-i kerimede fetha ta harfinden sonra elif gelmiş, devamında kesra hemze gelmiş. Harfi met ve sebebi metten hemze bir kelime içerisinde bulunduğundan meddi muttasıl oluştu.
Surede bir tane de meddi munfasıl var. Önce meddi munfasılı tanımlayalım. Harfi medden sonra sebebi medden hemze ikinci kelimenin başında gelirse meddi munfasıl olurdu. Munfasıl zaten ayrı ayrık anlamına geliyor. Sureyi incelediğimizde 4. ayet-i kerimenin başında kesra zel harfinden sonra fetha hemze gelmiş. Meddi munfasıl. Ellezî 4 elif miktarı uzatırız. Surede meddi lazım yok. Meddi arız yok. Meddiliğin ise hiçbir surede bu kadar yok. Önce meddiliğini tanımlayalım. Kendisi cezimli, öncesi fetha olan vav ve ya harflerinden sonra ikinci bir sükun gelirse meddiliğin olur. İki sükun yan yana gelmeyeceğinden ikinci sükunun arız sükun olması gerekir. Yani harekeliyken üzerinde vakıf yapmış olduğumuz bir sükun olması gerekir. Sureye baktığımızda cezimli ya harfi öncesi fethalı ra, sonrasında da ayet sonu olduğu için vakıf yapıyoruz. Şin harfi cezim haline dönüşüyor. Kurayş. Aynı tecvid kaidesi surede her ayetin sonunda var. Üçü sakin ya ile gelmiş, biri sakin vav harfiyle. Fethalı sat harfinden sonra cezimli ya, akabinde esralı fa harfinde vakıf yapıyoruz. Ve sayf. Fethalı b harfinden sonra cezimli ya, akabinde kesralı t gelmiş. Ayet sonu olduğu için üzerinde vakıf yapıyoruz. Hazel beyt. Fethalı h harfinden sonra cezimli vav harfi gelmiş. Akabinde kesralı tenvin kesralı fa. Ayet sonu olduğu için vakıf yapıyoruz. Min havf. Geldik sakin nun ve tenvine bağlı tecvidlere. Sureyi incelediğimizde iki tane sakin cezimli nun harfi var. İkisi de 4. ayet-i kerimede. İlkinde sakin nundan sonra cim harfi gelmiş, ikincisinde ha. İlkinde ihfa, ikincisinde izhar tecvidleri oluştu. İhfa tecvidini anlatarak başlayalım.
İhfa gizlemek demektir. Sakin nun veya tenvinden sonra sıf zâ fena, kem câde şahsun kad sema, düm tayyiben zid fi tuka da' zalima kelimelerinin ilk harflerinden biri gelirse nun harfini gizleyerek ihfa ile okuruz. Suredeki ihfayı tilavet edelim. Min cu. İzharı tanımlayalım. Sakin nun veya tenvinden sonra Allahu hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadiyen esmasının ilk harflerinden biri gelirse izhar olurdu. Burada h harfi gelmiş, izhar oldu. Tilavetinde nun harfini göstererek net bir şekilde tilavet edeceğiz. Min ha. Sakin nundan sonra surede tenvin aradık. Vasıl halinde bir tenvin bulduk. O da yine 4. ayet-i kerimede ayın harfinin kesra tenvini. Devamında vav harfi gelmiş. İdgamı meal gunne oluştu. Önce tanımlayalım. Sakin nun veya tenvinden sonra yemnu, ya, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse idgamı meal gunne olurdu. İdgamı meal gunnenin tilavetini nasıl yapacağız? Önce nun harfini idgam edeceğiz. Yani kaybedeceğiz. Nundan eser kalmayacak. Sadece vav harfini şeddeliymiş gibi tilavet edeceğiz. Bu esnada gunne sesi ilave edeceğiz. Cu'in ve suredeki sakin mimleri incelediğimizde ikinci ayetin başında ve dördüncü ayette iki tane sakin mim olduğunu gördük. İlkinde sakin mimin izharı, iki ve üçüncüsünde sakin mimin idgamı söz konusu. İdgamı misleyn. Aynı harf önce sakin sonra harekeli olarak gelirse idgamı misleyn olurdu. Mim ve nun harfine özel ayrıca gunneli olacağından idgamı misleyn me'al gunne oluştu. Hum min, hum min şeklinde tilavet ederiz. Surede bir tane de galgale tecvidi var. Benden önce bulunuz. 4. ayet-i kerimede galgale Kutbu ced harflerinden birinin cezimli olarak gelmesi. Evet, 4. ayet-i kerimede ta harfi cezimle gelmiş. Eb. Kutbu ced harflerinde galgale sıfatı var. Galgale sıfatının olmaması halinde nasıl tilavet ederdik? Eğer olmasaydı et amehum şeklinde tilavet ederdik. Galgale sıfatı tilavete ne kattı? Önceki harekeyi andıracak şekilde vuruştan sonra sertçe bırakılması. Diğer tecvidler başlığımızda hukmur ra'yı inceleyelim. 1, 2 ve 3. ayet-i kerimelerde ra harfi var. Üçü de harekeli. Fetha ve damme ise kalın okuyacaktık. Esra ise ince tilavet edecektik. Fethalı ra harfini kalın tilavet ediyoruz. Kesralı ra harfini ise ince. Rihle, zamir yok, sekte yok. Allah'a emanet olunuz.